İklim Kanunu Türkiye'yi Kuzey Kore'ye mi çevirecek? İklim Kanunu karşıtlarına göre bu kanunla birlikte seyahat ve alışveriş hakkı kısıtlanacak, böcek ve yapay et yemenin altyapısı oluşturulacak, tarım ve hayvancılık bitirilecek, izinsiz sebze, meyve ekmek suç olacak, kıyafetler çevre dostu olsun diye daha dayanıksız üretilerek her sene sıfırdan kıyafet alınması gerekecek. Yine benzinli araçlara kota konularak elektrikli araç kullanmak mecburi hale getirilecek. Nakit para da yasaklanacak, her vatandaş puanlanacak, puana göre ceza veya ödül verilecek. Puanlamaları da küresel sistem belirleyecek. Peki bu iddialar ne kadar doğru? İklim Kanunu'na bir bakalım. İklim yasalarının temel amacı karbon salınımını azaltmak ve yenilenebilir enerjiye geçişi hızlandırmak. Ancak bunun için her şeyin yasaklanacağı teorileri oldukça uçuk. Karbon ayak izini azaltmaya amaçlayan kanun, seyahatin herkes için kısıtlanmasını değil, üretim organizasyonları için öngörüyor. Seyahat, alışveriş gibi anayasal hakları engellemesi mümkün değil. Yine iddia edildiği gibi tarım, hayvancılık, ekim gibi işlemlerin yasaklanacağı kanunda yer almıyor. Bunların değişen iklim şartlarına göre korunması amaçlanıyor. Benzinli araçlar hususundaysa zaten Avrupa iki bin otuz beşten itibaren çevreye zararlı olduğu gerekçesiyle benzinli ve dizel araçları kısıtlamayı planlıyor. Ancak bu durum tüm dünyayı kapsayan kesin bir yasağı içermiyor. Elektrikli araçların teşvik edileceği anlamına geliyor. Yine kanunda bireylere yönelik puanlama veya cezalandırma gibi hiçbir yaptırım yer almıyor. Sanayi ve üretim tesislerine yönelik yeni idari yaptırımlar yer alıyor. Açık bir yasağı içermeyen kanunun neler getireceğini zaman gösterecek.